Kıracağım bir gün o kafanı. Sen de rahat edeceksin, ben de. Nedir lan bu her gece her gece?
Benim değil mi sanki? Birdenbire oluveriyor işte.
Sahip ol kafana lan! Daha hala anlayamadın mı neden döndüğünü? Bir çaresine baksana.
Tamam, yarın bir doktora görünürüz.
Hep madaralıklar yaşıyoruz senin yüzünden. Adın marazlıya çıkacak. Kimse mekanına sokmayacak seni.
Sokmazlarsa sokmasınlar. Başlarım onların mekanlarından. Çok hevesliydim sanki.
Sus lan, fazla dıdılanma. Tepeceğim şimdi ha! Lan kalk lan, kalk!
Ne oluyor sana be?
Bir şey olmuyor. Başın dönmüyor muydu senin? Kalk, yat zıbar aşağı. Yat zıbar şurada.
Ay, ne manyak adamsın sen be? Bir gün de normal insan gibi davransan.
Geceyi seninle birlikte geçirmemi mi istiyorsun yoksa?
Defolup gitsen nasıl olur?
Dua et ki hastasın. Yoksa o lafını sana yedirirdim. Ama yine de sabrımı taşırma ne olur. Cinlerim tepemde zaten bu gece. Giy de yat şunları. Bu ne? Bunlar ne lan diyorum sana?
Hiç eski kıyafetlerim.
Lan beş yıl aradan sonra yine eski teraneler mi? Açlıktan nefesin kokuyordu. Unuttun mu eski günlerini lan? Sürtük! Kim verdi sana bu aklı? Yoksa o hizmetçi parçası mı?
Hayır.
Evet. İlk günden gözüm tutmamıştı onu zaten. Yarın o gudubete yol veriyorum. Sen de gör.
Ona bulaşma, tamam mı? O bana çalışıyor, sana değil. Parasını da ben veriyorum, sen değil.
Senin paranı kim ödüyor lan?
Alın terimle kazanıyorum.
Hadi lan! Bir başına yapacağın hiçbir şey yok senin. Seni o işe yaramaz. Uyuz babanın elinden alıp adam eden benim. Nankör karı!
Nankör de sensin, uyuz da.
Anlaşıldı. Eski günlerine geri mi dönmek istiyorsun? Tamam. Geri dönelim. Aslında ne zamandan beri ben de eski günlere geri dönmeyi düşünüyordum.